Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Mediakraft ekibi olarak karşınızdayız. Bugün sizden bize gelen dış görünüşümüzle alakalı bir yorumlara bakıyoruz ve bu yorum kime gelmiş tahmin etmeye çalışacağız. Bu kişi bu kişiye benziyordur. Bu buna benziyor gibi yorumlar var. Bakalım tahmin edeceğiz mi bu yorumu kime geldi? Hazır mısınız?
Hadi.
Evet. Şimdi Yaren Gülcan demiş ki o kişi nokta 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 aynı Aref'e benziyor. Aref'i hatırlayan var mı?
Aref.
Evet.
Aref yeteneksizsiniz de bir kişiydi.
Evet.
Ha.
Aref'e benziyor.
Büyücü.
Hatta tipini de göstereyim. Aref böyle bir arkadaş.
Ben İnsan bedeninin daha fazla,
Ben biliyorum bunun kime geldi.
Öyle bir şey
daha fazla ve daha fazla.
Hazır.
3, 2, 1, göster.
Evet. Oha, full mü?
Hakan mı? Hakan mı?
Hakan mı?
Tamer
Abi aynı Tamer gözü Tamer bak fotoğrafa bak.
Tamer ya.
Ben o yorumu gördüm.
Tamer mi?
Yok.
Abi,
Ben saçlardan yola çıktım
Yok.
İnsan bedeninin
biraz.
Bayağı
O bana benziyor. Genç, benden gençtir.
Tamer
O bayağı oha kopya gibi ha.
Bayağı benziyor.
Gençtir benden, o yüzden dedim.
Bayağı benziyor abi.
Benden sonra olmuş.
Aref'le aynı yaşta falan.
Ben bir dakika yorumu okur musun?
Tamer aynı Aref'e benziyor.
Bir daha oku.
Şöyle demiş, nokta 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 aynı halama benziyor. Başka bir kişi, hatta Agario Troll önce bunu söylemiş. Başka bir kişi İpek Öztürk demiş ki nokta nokta abla halamın ikizi gibi resmen sesi, hareketleri, yüzü her şey halama benziyor. Başka bir yorum var. Üçüncü kişi Onur Özer diye. Nene abla teyzeme benziyor diye. Ya bayağı
Bu ofiste tek bir hala, tek bir teyze var.
yani teyzeye halaya benzetilen bir kişi.
Nokta nokta abla.
Çok belli bence.
Ya abla zaten ya. abi olamaz yani.
Yok şey teyzeme o kadar abi benziyor.
Belki seni benzetiyor. Nereden biliyorsun?
Hakan abi yengeye benziyor.
Espri yapıyorlar belki.
3 Sıla mı Tuğçe mi hala teyzeye benzetmiyor kısaca yani.
2. Hadi.
3, 2, 1.
Ben bulamadım.
Bravo. Serdar güzel. Sıla dedi.
Trollün büyüğü geldi.
Doğru cevap Tuğçe'ydi. Tuğçe aynı halama benziyor. Tuğçe halamın ikizi.
Evet, çok var böyle, doğru.
Bir şey söyleyeceğim. Çok var mı yeğenin? Ya olabilir mi gerçekten? Hala.
Yok ya, bir tane yeğenim var şu an.
Onlar da 3 tane yani.
Bir tane yetiyor olmak
Ama Türk geleneksel aile yapısındaki halaya uygun bir yapısı var.
Bir tane yetiyor. Hala mısın?
Teyzeyim.
Teyze mi?
Doğru.
Hala daha olmadım.
Geçiyorum o zaman üçüncü soruya. Muhammed Zahit Bulut demiş ki o kişiyi Şehmuz'a benzetiyorum.
Evet.
Çok benzemiyor mu? Ben yanlış söylemiş olabilirim.
Şehmuz ne ya?
Ya Şehmus mu? Şehmus mu? Bu...
Sheamus.
Ha.
Ha bizim
Kim o? Ne karakteriydi o kişi?
Neydi o dövüşçü?
Amerikan
Amerikan
Ha, Amerikan güreşçisi.
Mı?
Ha, oradaki bir karakter.
Burada kim benziyor Allah aşkına ya?
Sheamus.
Kimse benzemiyor.
Yalnız o çok beyaz ya. Ben ama birine benzettim.
Abi Eğer bunun cevabı ben çıkarsam seni bulurum çocuk.
Ben de birine benzettim.
İsmini de söyleyeyim o kadar. Muhammed Zahit Bulut.
Aynen.
Tamam.
Aklını alırım.
Hazır mıyız?
Evet. Ya ben değilim dur. Ya ben hazırım da.
3, 2, 1 döndür.
Bence benziyor. Ben benzettim şu an.
Hakan'a mı benziyor?
Hakan. Hakan.
Hem bıyıkları hem de teninin
Beyazlığından dolayı.
Ve yakışıklılığı ve gücü de kardeşim.
Kesinlikle. Kıvrak zekası.
Evet.
Şeyimiz.
Teşekkürler.
Tam bir şeyimiz.
Bakayım.
Şeyimiz Pisan.
Bakayım nerede?
Tipten ziyade böyle bir beyazlığımdan
Bence benzetme ayarlarını gözden geçirmesini fayda var.
Evet ya.
Geçiyorum. Çıngıraklı Dümbelek demiş ki bir videoda kapak fotoğrafında o kişiyi Chris Walker sandım demiş. Yalnız Chris Walker, birkaç kişi var Chris Walker diye. Bu Outlast'teki Chris Walker. Hatta Chris Walker'ı göstereyim. Chris Walker bu.
Okey.
Ya bu çok acımasız.
Delikanlıysan isminle gel.
Yok dümbelekli çıngır neydi? Çıngırak dümbelek.
Çıngıraklı dümbelek.
Kimse bir şey demedi. Yani belki değildir.
Başlıyoruz.
3, 2, herkes hazır mı?
Evet.
1, döndür. Full çekeceğiz mi? Serdar kendisi Serdar dedi.
Fırat.
Abi Fırat abi dedi ya. Kapak fotoğrafında Fırat abi Chris Walker sandım diyor.
Fırat, ben sana benzetmedim kardeşim.
Sağ ol kardeşim.
Gayet bence benzemiyor. Desem de bir havası var sanki.
Oynarken de bak.
Çıngıraklı.
Dümbelek.
Dümbelek.
Adım bizde kardeş.
Devam ediyorum. İsmini okuyamadığım bir username var. Gandipiceps CS and More. O kişinin tipi Papa Anomali'ye benziyor. Sesi Acun Ilıcalı'ya demiş. Şimdi Papa Anomali'nin ben tipini gösterince tahmin anlayacaksınız kim oldu ama ben yine de göstermek istiyorum.
Gösterme.
İkincisinden de anlaşıldı.
<laughs> Oha!
Hakan'a benziyor ama.
Oha!
Ayol bu o.
Bu kadar olur.
Vallahi ikiz yere.
Bundan bizde de var.
<laughs>
Papa in the house.
Peki kim o?
Ofis babamız.
Evet, Tamer yine aşağı katta arkadaşlar.
Ya Papa Anomali şu
Hayır yok
İnşallah.
bir YouTuber'ın babası.
yok. Bu adam gerçekte kim?
Ha pardon kardeşim.
Gerçekte bir YouTuber'ın babası yani. Bir Anomali diye bir galiba YouTuber var. Papa Anomali.
Özür diliyorum kardeşim.
3, 2, 1.
Yanlış yerden yüklendim.
Hop!
Tamer mi?
Tamer.
Serdar dışında herkes doğru cevap verdi. O da trollüyor zaten.
Troll ya.
<laughs>
Benziyor mu? Allah için.
Benziyor.
Aynısı.
Benziyor mu?
Demiş burnu.
Benziyor.
Hadi neresi benziyor Allah'ını seversen ya.
Benziyor.
Gözlüğü aynı.
O
Ben kanlı canavara benzedim ama.
Ne yiyorsunuz oğlum siz? Ne yiyorsunuz?
Onun saçları var.
Derin bir sessizlik.
Oo dedik ve hemen devam edelim. Efekan Hayalet Alevi. Hayalet Alevi demiş ki o kişi sakalsız çok kötü olmuş diyenler artı bir.
Oo.
Bir de şey yapmaya çalışmış böyle. Hani
Hadi gelin.
Prim.
Hadi hadi.
yandaş galiba.
Artı birliği.
Ha.
Sakalsız kötü duran.
Tamam. Sakalsız kötü duran.
Prim.exe. <laughs> Ben hemen yorumla cevap verdim.
Kim ya?
Hazır mıyız?
Evet.
3, 2,
Ay bir dakika.
Ya belli ya.
1.
Ya evet belli de işte. Evet. Bir.
Döndür. O kadar Melis Sıla. Bravo ya. Troll Melis bravo.
Ayıp oluyor.
Çoğunluk Melih o kadar diyorsun. O kadar bence sakalsız gayet güzel.
Evet.
Ben seni de yapmadım.
Hiçbir sıkıntı yok bence.
Benim sakalsız zamanım neredeyse
Evet o
Al.
yok da. Ha.
kadarın ne zaman sakalsız
Sakalsız bak.
Al al bak.
gördün?
Kesme kesme.
Abi tipe bak ya.
Kesme.
Bayağı bir.
Kesmiyorum.
Sen kesinlikle kesme.
Yok abi kötü değil bence acımasız şey yapmışlar yani.
Kötü kötü bence kötü.
Ya bence
Abi
Abi ben bir sakal keseyim de siz bir
de.
bence
kendinize gelin yani.
Evet bence de.
Yani öyle bir şey değil yani.
Kardeşim hakkın var. Eyvallah bence de öyle. Melih abi sakal çok kötü olmuş. Bence de kötü yani.
Ama bizi görmediği için sana yükleniyor.
Ama bak Hakan da gizli sakalsız
Olabilir.
Ben
kötülerden.
Ben kardeşim.
sakalsız bir şey diyeceğim. Ben sakalsız olursam bu kameranın camı çatlar.
Ne oldu?
Ay öyle deme. Hiç canım.
Oo.
Kötü olduğu için.
Devam ediyorum.
Evet.
Yok.
Evet.
Ejder Avcı demiş ki o kişi Jean Reno'ya benziyor.
Oo.
Kardeşim çok tatlısın ya.
Bence müthiş. Müthiş benzetme abi.
Kardeşim.
O zaten.
Bakayım.
<laughs>
Zaten yani bir erkek bir hanım kaldığı için zaten belli kim oldu ama istiyorsanız yani döndürebilirsiniz.
Yani.
Ben de zaten yine aynı.
Adettendir.
Ben
Evet.
Serdar Sıla yazmazsa.
diğerine hazırlık yaptım kardeşim.
3, 2, 1 döndür. Tamer diyor.
Melih diyormuşum değil mi?
Oo.
<laughs>
Tamer evet.
Sıla.
Tabii ki o kadardı. Bence bayağı benziyor.
Teşekkür ederim.
Evet.
Evet.
Gördüğünüz üzere.
Benziyor ya, evet.
Bence de benziyorum.
Ay ne kadar şanslısın.
Evet benziyor.
Son kişi de zaten Sıla'ydı.
Sıla.
Ne demiş?
Demiş ki Sıla abla Jennifer Lawrence'a benziyor demiş. Nehir Postacı.
Oo.
Evet, benim yıllardan.
Biz de canavarlar, zombiler.
Bayağı ikiz.
Yani kaç yaş küçük benden, sağ
İkiz.
Vay arkadaş ya.
ol yani.
Benziyor mu ya? Yani benziyor.
Biraz.
Benziyor tabii canım.
Benziyor benziyor.
Görmüyor musun?
Görüyorum, bayağı benziyor.
Aynen.
Göz var nizam var be.
Kızdı.
Atlas'a benziyorum, görmüyor musun?
Avukatımla konuşun.
Evet arkadaşlar, bugün sizden gelen yorumlara baktık. Kim kime benziyor oylamaya çalıştık. Bence de gayet güzel oyladık. Yani hakları varmış yani baktığın
Güzel. Güzel.
Evet gerçekten ben zombiye
zaman.
Evet.
bayağıdır bayağı bir andırıyorum yani.
<laughs>
Ama adam gücendi ya, yapmayın böyle şeyler ya.
Alındım lan.
Abi o da iyi
Bu yapılır mı ya?
Arkadaşlar gerçek insanız biz.
kalpli zombi.
Karakteri, duygularımız var lütfen.
Biz de insan.
Yok mu gerçekten?
Allah Muhammed aşkı için ne diyor ya?
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak Sıla ve kardeşi Rüya birbirine ne kadar tanıyor onu gördük. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.